Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ee, parkur map'i oynuyoruz. Ee, parkur map'imi oynamamın sebebi Skyblock videomuzun altında siz de görmüşsünüzdür belki. Ömer abi. Benden yaşça büyük olduğu için Ömer abi diyorum. Ömer abi yazmış ki e, parkur haritası çeker misin, eğlenceli olur. Ben de Ömer abimi kırmayıp parkur haritası çektim hemen. Buradan okumaya başlayalım. Harita toplam on iki aşamadan oluşmaktadır. Barışçıl modda oynayın. Bakalım. Barışçıldayız. Game sıfırda oynayın. Checkpoint yapmayı unutmayın. Burası checkpoint. Gece yapıp hemen checkpoint'imizi alalım. Ondan sonra hop şöyle. Parkurda iyi değilimdir. Hiç iyi değilimdir hem de. Ben iyi olmadığımı düşünüyorum. Ya. Hop şöyle zıplayalım. Hop şuradan şöyle yapalım. Ya niye zıplamıyorsun? Gelip buradan çıkacağım ya. Uyuz oldum ha. Orada kurallarda blok kır veyahut da blok koy yazmadığı için yapıyorum otomatik. Hemen checkpoint'imizi alalım. Şimdi hop şuradan şöyle, hop şöyle, hop buradan. Hadi. Ben nef nefret ediyorum şu örümcek ağından resmini. Şurada. Hop oh be. Şuraya spawn point çekeyim, ne olur ne olmaz. Şöyle, heh. Şöyle, heh. Şuraya hop, şuradan şöyle. Hop. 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 Hadi. Ya. Ya. İnsan delirteceksin ya. İnşallah sonlarında P V P falan vardır.
Hop şuradan şöyle, hop buradan hemen o sonunda geçtik, checkpoint'imizi alalım. Burası galiba e, bulmaca. Nereden? Buradan başlayalım. Böyle. Hadi orta. Hop of. Yine buraya yapalım. Otomatikman bura olacak kesin. Burası. Hop. Burası da böyle. Doğru gidiyorum. Pro. Ya. Nasıldı? Böyle gittik. Hop. Böyle. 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 Böyle gittik. Hadi sen de bu. Ya o zaman anladım ben bunu. Buradan. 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 O da buradan. Evet. Evet hadi. Oradan sonra. Oh, bu da buradan. Bu da. Ya o kadar gelmiştik ya. Sonuna geldik. Siz de gördünüz. Hmm, ha neydi dur. Baştan yapalım. Tamam. Buradan böyle geldik. Böyle. Böyle. Şöyle geçeceğiz. Buradan. Şimdi bu aa nereden de o? Buradan. Bu. İnsan kafası çok karışıyor. Ops, oyun dondu. Oyun dondu. Evet arkadaşlar, e, daha demin oyun crash verdi. O yüzden e, videoyu kapatmak zorunda kaldım. Yeniden başladım videoya. Şimdi biz nereden geldik? Şuradan geldik. Buradan, buradan. Buraya geldiysek baştan başlayalım. Böyle. Buradan, buradan, buradan. Nereden de ya? Şuradan. Bu arada e, belki isimden dolayı çok donuyordur diye kendi skin'e benzer bir skin aldım. O tarafa geçecektik değil mi? Yine unuttum ya. Buradan, ortadan, şuradan, şuradan, ondan sonra buradan, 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 buradan da. Ah be.
Buradan, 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 son, son, buradan, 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 buradan. Oo, bitirdik, bitirdik, sonunda bitirdik. Sonunda oh be. Abi sonunda bitirdik, oh be. Şimdi bu ne biçim parkur abicim. Ha, iyi gidiyorduk aslında ya. Şöyle. Şöyle. Ya arkadan çok ses geliyor. Arkadaşlar hemen camı kapatıp geliyorum. Geri geldim. Ya. Ya burada ne varsa sanki full çocuklar sadece benim video çekeceğim zaman bağırıyorlar. Bu arada belki bilmeyenleriniz vardır. İstanbul'da oturuyorum. Hmm, şey eşyalarım da gelsin. Demiştim size kulaklığı, klavye, mikrofon her şey alacağım. E, mouse falan. Onlardan sonra eşya vlogu da yapacağım arkadaşlar. Daha iyi görürsünüz falan. Bu arada arkadaşlar Androidci Kardeş diye bir kanal var. Benim akrabamın kanalı. Çok güzel videolar çekiyorlar. Minecraft, Clash of Clans değişik oyunlar çekiyorlar. Ee, onların kanalına da abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, kanal linkini aşağıda bulabilirsiniz. Lütfen benim için onlara da abone olun. Bana her abone olan onlara da abone olursa çok sevinirim. Ee, Sinan, Androidci kardeş, Androidci kardeş Sinan. Bir de Ömer abi dediğim Sinan'ın abisi işte. Burada F beş kullanacağım. Şöyle. Hop, ilerisi dolu. Bunun ilerisini alalım. Bunun ilerisi de aynı yere çıkıyor şuradan. Tam buradan değil. Burası da tuzak. Hop, buradan. Buradan şöyle. Şöyle şöyle. Ah be, o kadar yol geldik.
Ee, şöyle geçelim. Of, inşallah bulabiliriz çıkışı. O bu gördüm çıkışı. Çıkışa gitmek için buradan girmem lazım. Buradan şöyle. Buradan sonrası da F F beş siz. Şöyle. Evet, çıkış bulduk. Böyle gidelim. İkide bir bildirim. Ops. Doğru. Doğru. Bir, iki, üç, bir. Ya bu tam parkur neyse olmadı. Ops. Ops. Bunun taktiği arkadaş, hiç çok yememeniz için hep zıplamanız lazım. Gördünüz mü? Çok yemedim, yine deneyeyim. Gördünüz mü? Hiç çok yemiyorsunuz. Bakın yine geçeyim. Sonra bunları heh, atalım. Hemen checkpoint alalım. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız, yani Ömer abinin yaptığı gibi siz de hangi videosunun gelmesini istiyorsanız o aşağıya yorum olarak yazın. Oh, aa, taktiğini buldum diyordum. Tam. Yapmayın bunu ya. Hop. Ya yapma bunu ya. Yapma bunu işte ya. Aa, bak buldum. Aa, tam bitiyordu. Bu ne ya? Aa. Ya şurada bir elamet var ya. Of. Her gittiğim yere spam çekeceğim. Spam point. Bu arada hangi serverlarda da çekmek istediğimi yazabilirsiniz. Ama şu anda premium'la çekemiyorum. Kendime premium alacağım. Arkadaşlarımın premium'uyla falan çekiyordum. O yüzden kendim premium alacağım. Örneğin Candy Craft gibi, Gibi Craft gibi, son oyuncu gibi güzel sorular olursa olur.
Ya bu nedir ya? Ha bu arada bir de e, bir tane daha kanal söyleyeyim. E, benim burada akrabam İki Deli Oyunda diye. O da videoları çekmeyi daha yeni yeni başladı. Minecraft videoları o da. Sonra araba ile araba yarışı falan, araba tamirci oyunları falan. O şey, o tür oyunlar oynuyor da. Ona da abone olursanız çok sevinirim. Hemen şuradan spawn point çekelim. Ok çekmeme gerek kalmadı. O zaman ama şurayı çekeceğim kesin. Hani buraya spawn point bir daha çekelim. Ama kesinlikle iki kanala da abone olun arkadaşlar. Bana abone olan onlara da olsun lütfen. Bu arada hani Minecraft'la ilgili serverlarda şöyle örneğin Hunger Games var, Egg Wars var, Skywars var. Hangi Build Battle var, Speed Builders var. Hangi şeyin gelmesini istiyorsanız e, bana videolarımın altına yazın. Ben hemen size o videoyu da çekerim arkadaşlar. İsteklere göre çekiyorum. İstek bulamayınca da kendi kafamdan mecbur çekmek zorunda kalıyorum. Buradan ta oraya gideceğim yerine bir hile yapamaz mıyım hileye? Keşke ateş direnci o verseydi ya. Of şuradan. Aslında oradan oraya atlayacağım bak. Oradan oraya atlayacağım. Çünkü video çok uzun oluyor. Ne yaptım ben daha demin? Ya yukarı çıkacakmışız. Orası önceki yermiş. Pistonların bizi ittirdiği yer. Arkadaşlar çok zorlandığım yerlere Game Mode'a gireceğim. Bunda da Game Mode'a Game Mode bire gireceğim. Mecbur. Çünkü çok zorlanıyorum bunda. Hemen checkpoint'imizi alalım. Of. Abi. Ya, oh be. Envanterde beyaz yünden sonra hangi yün gelir? Turuncu. Oh be doğru. bir sekiz sürmeye gelen yeni karakter adı nedir?
Zehir etkisini yok edecek tabii ki de süt. Şu an oynadığım parkur Chester parkur. Hayır değil şu. Checkpoint. Güzel yapmış adam, helal olsun ya. Beğendim ben bu parkuru. Parkur da tam değil yani. Oo. Abi bunu da beş yapalım. Aa, aynen. Aa. Bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Hemen deneyeyim. Şöyle bir lot. Buradan da şöyle çık. Aa dur. Oyun bug'ını bulmuştum daha demin. Dur. Şöyle. Ateş direnci alacağım abi. Ateş direnci. Şu an arkadaşlar istesek yüz kere bile yansak ama abi bir dakika kalmış. Aa, şöyle hadi gir gir. Çık. Ya ne yapıyorsunuz ya? Hadi bit be bit ya. Lütfen biter misin kardeşim? Oh be. Tebrikler, kazandın. Devamın gelmesini istiyorsan yorum yaz diyor. Bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Ee, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bay bay.